Dostlar, doksan dokuz model Şahin sadece doksan dokuz lira. Önde coil var, çelik jant var, hidrolik var, tempra motor var, muayene var. Kasa güzel, gel Samet. Arkadaşlar arabanın kasa çok da güzel değil. Şöyle bir baktığım zaman ufak tefek çürümeler, kusmalar var. Şöyle içini bir gösterir misin kardeşim? İçi güzel, içini beğendim. Kılıfa falan çok da ihtiyaç yok. Kapı aralarını ön direği de bir gösterelim. Ön direk de düzgün arkadaşlar. Arabada kusma var dedim. Şöyle ufak tefek şeyler. Şurada arka stopta kırık var. Şöyle tezgahı da bir göstersem. Arkadaşlar doksan bir model Şahin'imiz var. doksan bir model Doğan'ımız var. Arka tarafta doksan dokuz Şahinler var. Doğan Selex var. iki bin model göz bebeğim var. Şurada yeni geldi. Yeni yeni doksan model Doğan L var. Tipo var. Uno var. Her şey var. Fiyatlar da ortalama altmış dokuz liradan yüz on dokuz yüz yirmi dokuz liraya kadar bu sarı bebeğim hariç. Değişiyor arkadaşlar. Vallahi çok fazla konuşup uzun uzun anlatmaya gerek yok. Yer İstanbul Ataşehir, telefonlar çalıyor susmuyor çok şükür. Bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum.